Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Kayseri'deki olaylar Suriye'ye de sıçradı. Bazı Suriyeliler Türk askerlerine ve araçlarına saldırdılar. B B C olayların görüntülerini yayınladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bayrağımıza da bize de sığınan masumlara da uzanan elleri kırarız ifadelerini kullandı. Kayseri'de yaşananların ardından bazı Suriyeliler Afrin'de Türk askeri araçlarına saldırdı. İngiliz kamu kuruluşu B B C de bölgeden çekilen video görüntülerini paylaştı. B B C'nin yayınladığı görüntülerde silahlarla Türk askeri araçlarına saldırıldığı ve bir kamyonete zarar verilirken görülüyor. Yine görüntüler bazı bölgelerde silah seslerinin yükseldiği duyulurken Türkiye'ye ait bir askeri üssün de saldırı girişimi altında olduğu görülüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen hafta Suriye Devlet Başkanı Esad ile görüşerek ilişkileri düzeltme adım atabileceğini sinyalini vermişti. Bu açıklamanın ardından Kayseri'deki iğrenç olay ve bazı Suriyelilerin evlerinin ve işyerlerinin ateşe verildiği görülmüştü. Bu gerginlik Suriye'ye yansımış, Türk askerlerine saldırmış ve bayraklar yırtılmıştı. Türkiye ve Suriye muhaliflerinin siyasi ve askeri kanadı provokasyona dikkati çekerek herkesi sağduyuya çağırmıştı. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada nefret söylemlerine, faşizme, ırkçı vandallığa ve provokasyonlara boyun eğmeyeceğimizi burada tekrardan altını çizerek söylemek istiyorum. Bayrağımıza uzanan mülevves elleri kırmasını da bildiğimiz gibi ülkemize sığınan mazlumlara uzanan elleri de kırmasını biliriz. Kimse kendini polisin, hakimin, devletin yerine koyamaz. Kayseri'deki olaylar sonrasında ortalığı yakıp yıkan, polisimize saldıran, iş yerleri ve evlere zarar veren dört yüz yetmiş dört provokatör gözaltına alındı. Suriye Milli Ordusu ve Güvenlik Kuvvetlerimiz Suriye'nin kuzeyindeki kışkırtmalara gerekli müdahalelerde bulundu. Suriye Geçici Hükümeti şanlı bayrağımıza yönelik saldırıları lanetlediğini en sert biçimde kamuoyuna ilan etti. Fitne teşebbüsleri bir kez daha boşa çıktı. İstihbarat birimlerimiz sınırın öte tarafındaki ortaklarıyla birlikte çok titiz bir çalışma yürütüyor. Hangi kirli ellerin bu işlerin arkasında olduğunu ortaya çıkartacağız demişti.